Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda hemen burada bulunan başlat menüsünü tıkladığınız zaman çalışmıyorsa veya açılmıyorsa bu sorunu nasıl çözeceğinizi kısaca anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak yapmanız gereken görev yöneticisini açmak. Görev yöneticisini açmak için klavyeden CTRL Alt ve DLT tuşlarına basıyoruz. CTRL Alt ve DLT tuşlarına bastığınız zaman karşınıza gelen pencereden görev yöneticisini seçtiğinizde karşınıza görev yöneticisi penceresi gelecektir. Veya farklı bir şekilde hemen şuradaki görev çubuğunun üzerine gelin fareyle ve sağ tıklayın. Sağ tıkladıktan sonra görev yöneticisini seçin. Karşımıza aynı şekilde görev yöneticisi penceresi gelecektir. Burada arkadaşlar işlemler sekmesini seçtikten sonra sayfanın en alt kısmına gidelim ve buradaki Windows gezginini bulalım. Windows gezginini bulduktan sonra üzerini sağ tıklayın ve yeniden başlat diyelim. Yeniden başlat dedikten sonra arkadaşlar bu pencereyi kapatalım. Şimdi başlat menüsünün üzerine gelip tıkladığınız zaman şu şekilde arkadaşlar panel karşınıza gelecektir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa videoyu beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.